Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi küçük bir oyun oynayacağız.
Küçük bir oyun oynayacağız. Ee, gülen kaybeder, gülmez kaybetmez.
Ne dedin şimdi sen kızım?
Dedim ki gülen kaybeder, gül, gülmen kay- kaybetmez.
Hah, şimdi oldu. Şimdi ikinizi de çekiyorum. Bir, iki, üç baş. Kim gülerse yanıyor.
<laughs>
Aha, bu sefer Hamza yandı. Bir daha.
Hey.
Hamza niye hiç yanmıyordun? Ne oldu sana? Başlayayım bir daha.
<laughs>